Başarınızın sadece bir dizi tesadüften ibaret olduğunu hiç hissettiniz mi? Her an herkesin aslında hiçbir şey bilmediğinizi ve yapamadığınızı anlayacağını. Eğer öyleyse İmparator Sendromu kulübüne hoş geldiniz. Peki ya size? iki bin yıl önce yaşayan insanların bu tür endişeleri duyduklarında sadece güleceklerini söylesem? Bugün İmparator Sendromu'na Stoiklerin gözünden bakacak ve felsefelerinin bu modern özgüvensizlik salgınına karşı neden en güçlü ilaç olduğunu keşfedeceğiz. Hazırlıklı olun. Zira bazı fikirleri kendinize bakış açınızı tamamen değiştirebilir. Haydi en başından başlayalım. İmparator sendromu bir hastalık değil, psikolojik bir olgudur. Başarınızı hak etmediğinize dair içsel bir duygudur. Başarılarınızı kendi yeteneklerinize değil, şansa bağlarsınız ve sürekli olarak deşifre olmaktan korkarsınız. Şimdi Antik Yunan ve Roma'ya gidelim. Orada köle Epiktetos'tan İmparator Marcus Aurelius'a kadar herkesin uyguladığı bir felsefe olan Stoacılık doğdu. Özü basittir. Akıl ve doğa ile uyum içinde yaşamak ve sadece kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmak. Ve onların zihinsel sağlığının sırrı tam da bu basit kuralda yatıyor. İşte karşınızda içinizdeki sahtekara indirilecek ilk ve belki de en önemli stoacı darbe, kontrolü ikiye ayırma fikri. Şöyle hayal edin. Dünyadaki her şeyi iki hayali kutuya yerleştirebilirsiniz. Birinci kutuya tamamen sizin gücünüzde olanları koyarsınız. Düşünceleriniz, kararlarınız, eylemleriniz, sarf ettiğiniz çaba miktarı. Burası sizin sorumluluk alanınız. İkinci kutuya ise diğer her şey gider. Patronunuzun fikri, halkın işinize tepkisi, projenizin ödül alıp almayacağı ve hatta doğru anlaşılıp anlaşılmadığınız. Bunlar dışsal şeylerdir. Sizin kontrolünüzün dışındadır. İşte tam da bu noktada sahtekar sendromu neredeyse tamamen ikinci kutuda yaşar. Başkalarının ne düşüneceği korkunuzla beslenir, ya yetersiz olduğumu anlarlarsa, ya işimi beğenmezlerse. Bir stoacı bunu duysa basit bir soru sorardı. Yapabileceğin her şeyi yaptıysan gerisi seni neden ilgilendirsin ki? Mesela meslektaşlarının değerlendirmesinden korkan bir yazılımcıyı ele alalım. Kodu yazdı, bu onun kontrolündeydi ama değerlendirme artık değil. Kendini hırpalamak yerine bir stoacı gerçeklere odaklanırdı. Görevimi tamamladım. Daha iyi olmak için yapıcı eleştiriye açığım. Hepsi bu. Onun özgüveni başkasının kararına bağlı değildir. Anladınız mı? Kontrolünüz dışındaki şeyleri yönetmeye çalışarak devasa bir enerji harcıyorsunuz. Stoacılar bunu yapmayı bırakmanızı öneriyor. Peki kontrol meselesini çözdük diyelim.
Ama insanı resmen felç eden bu hislerle ne yapacağız? İşte burada Stoacılar ikinci darbeyi vuruyor. Bu duygulara değil, eylemlere odaklanmak demek. Bir düşünün, sahtekar sendromu adeta bir duygu bataklığıdır. Ortaya çıkma korkusu. Yeni bir görev öncesi kaygı. Hayali hatalar yüzünden utanç. Bu duyguların içinde boğulursunuz. Stoacı ise basit ama güçlü bir değişim sunar. Kendinizi ne hissettiğinizle değil, ne yaptığınızla değerlendirmek. Kendinize dürüst sorular sorun. Raporu yazdınız mı? Evet. Projeyi tamamladınız mı? Evet. Sunum yaptınız mı? Evet. İşte gerçeklik bu. Bunlar gerçekler, sizin eylemleriniz. Bu konudaki hisleriniz, korku, belirsizlik, daha iyisini yapabilirdim düşüncesi ise sadece suda bir dalgalanmadır. Bunlar işin özünü değiştirmeyen zihninizdeki birer gürültüden ibaret. Stoacı için önemli olan yetkin hissetmek değil, günlük sistemli eylemlerle yetkin olmaktır. Bu, o yakalaması zor layık olma hissinin peşindeki sonsuz ve yorucu kovalamacadan kurtarır. Siz sadece işinizi yaparsınız ve bu yeterlidir. Şimdi gelelim sahtekar sendromu yaşayan birinin ana besin kaynağına, övgü ve eleştiriye. Sahtekar sendromlu bir kişi adeta duygusal bir gelgitler denizinde yaşar. Övgüye umutsuzca can atar. Çünkü bu, içindeki eleştirel sesi anlık susturur ve ona bir doz rahatlama sağlar. Öte yandan eleştiriden ölümüne korkar. Zira bu onun için sadece bir geri bildirim değil, nihai bir hükümdür. Beklediği ve korktuğu o maskenin düşme anıdır. Kendi benlik saygınız başkalarının sözlerinin esiri haline gelir. Peki ya bir stoik? O bu duruma bambaşka bir gözle bakar. Hem övgü hem de eleştiri onun için kayıtsız şeylerdir. Bu umursamaz olduğu anlamına gelmez. Aksine bu dışsal olayların onun içsel değerini belirlemediği anlamına gelir. Övülmek hoşuna gider mi? Elbette. Ama bu seni gerçekten daha iyi biri yapar mı? Hayır. Eleştirilmek, azarlanmak hoşuna gitmez mi? Kesinlikle. Ama bu seni bir insan olarak daha kötü yapar mı? Yine hayır. Bir stoik için önemli olan tek şey hakikattir. Eğer eleştiri haklıysa harika, bu bedava bir ders ve büyüme fırsatıdır. Eğer eleştiri haksız veya kötü niyetliyse o zaman bu tür bir bilgi gürültüsünün zihnini meşgul etmesine ne gerek var? Başkalarının sözlerine gücü kendiniz verirsiniz. Bir stoik onlara bu değeri atfetmez. Sahtekar sendromu yaşayanların en büyük bahanesi ne dersiniz? O sihirli kelime, şans.
Zorlu bir projeyi tamamladığınızda gurur duymak yerine aklınıza ilk gelen şey şu olur: tamamen şanstı. Yıldızlar bir araya geldi. Sanki bir piyangoyu kazanmışsınız gibi hissedersiniz, emeğinizin hak edilmiş bir ödülünü almak yerine. Böylece başarı sorumluluğunu anında üzerinizden atıverirsiniz. Çünkü eğer bu şanssa onu tekrar etmeniz mümkün değildir. Bir stoacı, mesela Seneca, bunu duysa sadece hafifçe gülerdi. Şansın aslında sadece hazırlığınızın karşınıza çıkan bir fırsatla kesiştiği an olduğunu söylerdi. Şunu bir düşünün, doğru zamanda doğru yerde oldunuz. Çünkü oraya ulaşmak için uzun ve meşakkatli bir yol kat ettiniz. Bu pozisyonu elde ettiniz. Çünkü yıllarınızı öğrenmeye adadınız. Bir çözüm buldunuz çünkü problem üzerinde saatlerce kafa yordunuz. Tüm bu emeği kör şans olarak nitelendirerek küçümsemek tevazu değildir. Stoacıların bakış açısına göre bu bir kendini aldatma biçimidir. Neden sonuç ilişkisini kabul etmeyi reddetmek ve kendi çabalarınızın sorumluluğunu üstlenmekten kaçınmaktır. Siz şanslı biri değilsiniz. Siz çalışmalarınızın bir ürünüsünüz. İmparator sendromuna zemin hazırlayan zehirli bir alışkanlıktan bahsedelim. Kendini sürekli başkalarıyla kıyaslama. Sosyal medyayı açtığınızda kusursuz kariyer yolları, başkalarının özenle parlatılmış başarı vitrinleri ve meslektaşlarınızın göz kamaştıran başarılarıyla karşılaşıyorsunuz. Bu manzara karşısında kendi zaferleriniz gözünüzde küçülüyor, önemsizleşiyor. Kendi yolunuzu başkalarının ölçütleriyle tartmaya başlıyorsunuz ve doğal olarak hep yenik düşüyorsunuz. Zira siz kendi perde arkanızı başkalarının gösterişli vitriniyle kıyaslıyorsunuz. Bir stoik ise şöyle derdi: kendini kıyaslayabileceğin tek kişi dünkü sensin. Bugün biraz daha bilge mi oldun, biraz daha disiplinli mi, biraz daha cesur mu? İşte sana sorman gereken yegane sorular bunlardır. Senin yolun kendine özgüdür. Kendi zorlukları, kendi hızı ve kendi coğrafyası vardır. Başkalarının o photoshoplanmış imajlarıyla yarışmak, başkasının uçağının gölgesini kovalamaya benzer. Bu hem tamamen anlamsız hem de yorucu bir uğraştır. Enerjini ve kendi ilerlemenden duyduğun keyfi çalar. Kendi yoluna odaklan. Asıl önemli olan tek şey budur. İşte sahtekar sendromunun en yakın dostu mükemmeliyetçilik. O size fısıldar, yüzde yüz hazır olmadan başlama. Bu henüz yeterince iyi değil, baştan yapmalısın. Mükemmel olmayacaksa hiç yapmaman daha iyi. Bu yüksek beklentilerin maskesinin ardında ise sıradan bir korku yatar. Eleştirilme korkusu, başarısız olma korkusu, yetersiz kalma korkusu. Sonuç olarak ya işleri sonsuza kadar ertelersiniz ya da ulaşılması imkansız bir ideale ulaşmaya çalışırken kendinizi tükenmişliğe sürükler, bitkin düşersiniz. Stoacılar tam anlamıyla pragmatik insanlardı.
En yüce amaçları erdem olsa da insanın doğası gereği kusurlu olduğunu çok iyi biliyorlardı. Bu yüzden onların mottosu mükemmel yap değil, elindeki imkanlarla şu an yapabileceğinin en iyisini yap idi. Bir stoacı için mükemmel anı veya kusursuz sonucu beklemek, yüksek prensipler perdesine bürünmüş kibar bir korkaklıktan başka bir şey değildir. Önemli olan kusursuz icraat değil, bizzat eyleme geçmektir. Kusurlu da olsa ileriye atılan bir adım bir mucize bekleyerek yerinde saymaktan her zaman çok daha değerlidir. İşte Stoa felsefesinin en güzel ve en güçlü fikirlerinden birine geliyoruz. İçsel kale kavramına. Zihninizin, bilincinizin aşılmaz bir kale olduğunu hayal edin. Burası sizin izniniz olmadan hiçbir yabancı fikrin, hiçbir incitici eleştirinin veya hiçbir iğneleyici yorumun içeri sızamayacağı kişisel sığınağınızdır. Peki bu bağlamda sahtekar sendromu nedir? Cevabı çok basit. Bu, kalenizin kapılarını sadece açık bırakmakla kalmayıp ardına kadar açtığınız, kırmızı halı serdiğiniz ve ben yeterince iyi değilim şeklindeki düşman düşünceyi içeri buyur edip istediği gibi at koşturması için bizzat davet ettiğiniz zamandır. Bu yıkıcı fikre kendi üzerinizde güç veren bizzat siz oluyorsunuz. Stoacı ise bu kapıların başında uyanık bir bekçi gibi durur. İçeri sızmaya çalışan her düşünceye körü körüne inanmaz. Onu durdurur ve üç anahtar soru sorarak sorguya çeker. Birincisi, bu düşünce gerçek mi? İkincisi, bu düşünce bana faydalı mı? Ve üçüncüsü, bu düşünce benim kontrolümde mi? Bu sorulardan herhangi birine verilen cevap hayır ise o düşünce içeri alınmaz. Dışarıda kalır ve siz de kalenizde efendi olarak kalmaya devam edersiniz. Peki ya en korkunç canavar? Başarısızlık korkusu, sahtekar sendromu yaşayan biri için herhangi bir başarısızlık bir felakettir. Proje batırmak, terfi alamamak, hata yapmak, hepsi bu kadar, sonu geldi demektir. Bu, onun bir sahtekar olduğunun ve herkesin bunu sonunda anladığının kesin kanıtıdır. Her bir başarısızlık onun kırılgan özsaygısına darbe vurur ve değersiz olduğu düşüncesini pekiştirir. Ancak bir stoik için bu genel kabul gören anlamda bir başarısızlık yoktur. Hiçbir zaman. Onlara göre gerçek başarısızlık tek bir şeyde mümkündür. Erdemli olmamak. Yani ilkelerinden ödün vermek, korkaklığa yenik düşmek, yalan söylemek, ihanet etmek. Bir projeyi, parayı, mevkiyi veya hatta itibarı kaybetmekse başarısızlık değildir. Bunlar sadece dışsal aksiliklerdir. Meydana gelen ancak sizin özünüzü, karakterinizi etkilemeyen olaylardır. Bir stoik için gerçek başarısızlık, korkudan dolayı bir şeyi denememektir. Korkaklıktan kaynaklanan eylemsizlik, işte tek gerçek başarısızlık budur.
Geriye kalan her şey ise sadece bir yaşam deneyimidir. Gelin bakış açımızı değiştirelim. Zorluklara nasıl bakıyorsunuz? Onları bir engel, bir ceza ya da yetersizliğinizin kanıtı olarak mı görüyorsunuz? Kölelik yaşamış ve zorluklarla birebir mücadele etmiş Stoacı Epiktetos, öğrencilerine dünyayı devasa bir antrenman salonu olarak görmeyi öğretirdi. Her sorun, her güçlük, her meydan okuma bir düşman değil. Zihinsel kaslarınızı güçlendirmek için kaderin size özel olarak gönderdiği bir antrenman partneridir. Yeni, daha sorumlu bir göreve atandığınızda kendinizi bir sahtekar gibi mi hissettiniz? Harika. İşte bu, özgüveninizi artırmak ve yeni beceriler kazanmak için kişisel bir antrenörünüzdür. Zorlu bir projenin üstesinden gelemeyeceğinizden mi endişeleniyorsunuz? Mükemmel. Bu, cesaretinizi, disiplininizi ve azminizi pekiştirmek için bir fırsat. Her şüphe, her kaygılı düşünce paniklemek için bir neden değil, harekete geçmek için bir davettir. Bu, aklı, mantığı ve felsefeyi pratiğe dökme şansınız. Siz koşulların kurbanı değilsiniz. Siz, hayat denen bu spor salonunda ruhunuzun bir atletisiniz. Şimdi gelin, sorunlarımızı doğru perspektife oturtmak için en güçlü stoacı aracı kullanalım. Bu, ölümü hatırla anlamına gelen Memento Mori uygulamasıdır. Kulağa kasvetli mi geliyor? Aslında tüm ilkeler arasında en hayat verici olanı budur. Stoacılar, özellikle Marcus Aurelius, kendilerine sürekli yaşamın sonluluğunu hatırlatıyorlardı. Bunu umutsuzluğa kapılmak için değil, berraklık kazanmak ve önemsiz olan her şeyi bir kenara bırakmak için yapıyorlardı. Şimdi bir saniyeliğine durun ve hayal edin. Sonsuzluk ve kaçınılmaz sonun fonunda bugün bir toplantıda yeterince zeki görünmeme, korkunuz ya da sosyal medyadaki eleştirel bir yorum yüzünden duyduğunuz kaygı, tüm bunlar aslında ne kadar önemli. Bu egzersiz güçlü bir filtre görevi görür. Önemsiz endişeleri anında eleyerek geriye yalnızca gerçek önemi olanları bırakır. Bugünü nasıl yaşadığınızı, ilkelerinize sadık kalıp kalmadığınızı, daha iyi bir insan olup olmadığınızı. Tek ve değerli yaşamınızın sınırlı saatlerini rastgele bir insanın sizin hakkınızda ne düşüneceği konusunda endişelenerek geçirmeye değer mi? Bir stoacı için cevap apaçıktır. Özgüveninizin temeli nerede yatıyor? Gelin birlikte daha derine inelim. İmkan sahibi bir kişi değerini sürekli dışarıdan gelecek onaylarda arar. Ona duvarda asılı bir diploma, kartvizitindeki prestijli bir unvan, patronundan gelen övgü, hatta bir gönderinin altındaki beğeni bile gereklidir. Bu tür her dışsal özellik adeta geçici bir koltuk değneği gibidir.
Kişinin kendini bir nebze olsun ayakta hissetmesini sağlar. Fakat bu koltuk değneği ortadan kalktığında kişi yine o güvensizlik uçurumuna düşer. Onun özgüveni tamamen dış dünyaya bağımlıdır. Bir stoik ise özgüvenini tamamen farklı bir temel üzerine kurar. Değeri kendi içinde bulur, öz saygısı sahip olduğu şeylere değil, kim olduğuna dayanır. Karakterine, aldığı kararlara, erdemlerine, kendine neler başardım diye sormak yerine, bugün adil davrandım mı, cesaret gösterdim mi, dürüst oldum mu gibi sorular sorar. Bu durum dışarıda sürekli bir priz aramak yerine kendi içinde tükenmez bir enerji kaynağına sahip olmak gibidir. Böyle bir özgüven moda başkalarının görüşleri veya dışsal koşullardan etkilenmez. Sadece ve sadece size aittir. Şimdi işinize ve hayatınıza farklı bir açıdan Stoacıların tiyatro metaforu üzerinden bakalım. Stoacılar hayatın kader veya doğa tarafından yazılmış büyük bir oyun olduğuna ve bizlerin de bu oyunda birer oyuncu olduğuna inanırlardı. Her birimize belirli bir rol verilmiş durumda. Bugün bir uzman rolünü oynuyor olabilirsiniz, yarın bir ebeveyn, öbür günse bir arkadaş rolünde olabilirsiniz. Bir oyuncu olarak sizin göreviniz senaryoyla tartışmamak ve başkasının rolünü oynamaya çalışmamaktır. Sizin göreviniz kendi rolünüzü yapabileceğinizin en iyi şekilde oynamaktır. Imposter sendromu yaşayan bir kişi kendisinin gerçek olmadığına, sadece bir uzman taklidi yaptığına dair sürekli bir korku duyar. Oysa bir stoacı şöyle derdi: Evet, bir rol oynuyorsun. Hepimiz rol oynuyoruz. Bunda herhangi bir aldatmaca söz konusu değil. Asıl mesele gerçek bir uzman olup olmadığın değil, bu rolü layıkıyla ve sorumlulukla oynayıp oynamadığındır. Kendi gerçekliğin hakkında endişelenmek yerine sadece görevlerini en iyi şekilde yerine getirmeye odaklan. Hayat sahnesinde iyi bir oyuncu ol. Bu fazlasıyla yeterlidir. Hata sizin için ne anlama geliyor? Eğer siz de imposter sendromu yaşayan çoğu insan gibiyseniz, en ufak bir hata bile sizin için tam anlamıyla bir felakettir. Bu, yetersizliğinizin tartışılmaz kanıtı, tam da korktuğunuz o büyük çuvallama. Hata, kendinizi durmadan suçlamanıza yol açar ve sahtekar olduğunuza dair inancınızı perçinler. Onu zihninizde tekrar tekrar canlandırır, özgüveninizi adım adım zehirlemesine izin verirsiniz. Stoikler ise hataya bir cerrahın soğukkanlı pragmatizmiyle yaklaşır. Onlar için hata duygusal bir tepki sebebi değil, sadece kıymetli bir bilgidir. Bu analiz edilmesi gereken bir veridir. Ne yanlış gitti, neden yaşandı?
Gelecekte benzer durumları yaşamamak için bundan hangi dersi çıkarabilirim? Hata bir hüküm değil, aksine rotayı nerede düzeltmeniz gerektiğini gösteren bir yol işaretidir. Bu, kişiliğiniz veya değeriniz hakkında hiçbir şey söylemez. Sadece belirli bir durumda uyguladığınız yaklaşımın en uygun olmadığını belirtir. Hepsi bu. Gerçeklikten gelen basit bir geri bildirimdir. Onu göz ardı etmek aptallık, kişisel algılamak ise çok daha büyük bir aptallıktır. Gelin, Stoiklerin düzenli olarak başvurduğu basit bir zihinsel egzersizi deneyelim. Odağı şükranla değiştirmek. Imposter sendromu sizi sürekli olarak eksiklerinize odaklanmaya iter. Yetersiz bilgi, yetersiz deneyim, yetersiz özgüven, yetersiz yetenek. Zihniniz bu varsayılan eksikliklere takılıp kalır. İşte bu da kaygıyı besler. Stoikler ise bu yönü tam yüz seksen derece tersine çevirmenizi önerir. Sahip olmadığınız şeyleri düşünmek yerine sahip olduklarınıza bilinçli bir şekilde odaklanmaya başlayın. Bu işi mi aldınız, onu hak edip etmediğinizi düşünmeyin. Bu fırsat için minnettar olun ve enerjinizi görevlerinizi en iyi şekilde yerine getirmeye harcayın. Önünüzde zorlu bir görev mi var? Yetkinlik eksikliğinizden dolayı paniğe kapılmayın. Büyümenizi sağlayacak bir meydan okuma olduğu için minnettar olun. Minnettarlık sadece pozitif bir düşünce biçimi değildir. O, sizi geleceğe dair kaygı bataklığından çekip çıkaran, şimdiki anın gerçekliğine döndüren güçlü bir araçtır. Odağınızı sözde eksikliklerinizden gerçek fırsatlara kaydırarak. Şimdi gelin kendimize esaslı bir soru soralım. Başarı kelimesi sizin için tam olarak ne ifade ediyor? İmparator sendromuyla boğuşan birisi için başarı neredeyse her zaman dışsal bir kavramdır. Yüksek bir mevki, dolgun bir maaş, meslektaşlardan takdir, ödüller, beğeniler, alkışlar gibi. Ancak sorun şu ki tüm bunlar daha önce de konuştuğumuz gibi tamamen sizin kontrolünüz dışında. Ve bu tür bir başarının peşinden koşmak bitmek bilmeyen bir strese dönüşür. Stoacılar ise başarıya bambaşka, hatta devrimci nitelikte bir tanım getiriyorlar. Onlara göre başarı tamamen içsel bir durumdur. Başarılı insan aklıyla ve kendi ilkeleriyle uyum içinde yaşayan kişidir. Kimse görmese bile doğru olanı yapan. Her türlü zorluk karşısında sakinliğini ve zihin berraklığını koruyabilen. İşte onlara göre gerçek başarı budur. Yani eudaimonia, ruhun refah ve gelişim hali. Dünyaca ünlü bir dahi olabilirsiniz. Ancak aynı zamanda derinden mutsuz ve başkalarının fikirlerine bağımlı olabilirsiniz. Ya da işini dürüstçe yapan sıradan bir zanaatkar olarak mutluluğun en yüksek biçimine ulaşabilirsiniz. Seçim sizin Stoacıların çok sevdiği küçük bir düşünce deneyi yapalım. Bu teknik negatif görselleştirme veya kötülüğün önceden tasavvur edilmesi olarak adlandırılır. Korkutucu gelse de aslında korkuya karşı güçlü bir ilaçtır. Şu an ifşa olmaktan korkuyorsunuz. En büyük korkunuz herkesin sizin bir sahtekar olduğunuzu öğrenmesi. Pekala, ondan kaçmayalım. Gelin doğrudan gözlerinin içine bakalım. En kötü kabusunuzun gerçek olduğunu ayrıntılı olarak hayal edin. İfşa oldunuz. En kötü ne olabilir ki? İşten mi atılacaksınız? Projeniz yerle bir mi edilecek? İş arkadaşlarınız arkanızdan mı gülecek? Bu senaryoyu zihninizde sonuna kadar canlandırın. Şimdi kendinize en önemli soruyu sorun. Bununla başa çıkabilir miyim? Bunu atlatabilir miyim? Ve yüzde doksan dokuz ihtimalle dürüst cevabınız evet olacaktır. Evet, tatsız olacak. Evet, zor olacak. Ama bu sizi öldürmez. Yeni bir iş bulursunuz. Yeni bir projeye başlarsınız. Alayları atlatırsınız. En kötü hayal edilebilir senaryonun bile üstesinden gelebileceğinizi anladığınızda korkuyu felç edici gücünden mahrum bırakırsınız. O, devasa bir canavardan sadece tatsız ama çözülebilir bir soruna dönüşür. Düşünün, çabalarınızı neye harcıyorsunuz? Daha zeki görünmeye mi yoksa gerçekten daha zeki olmaya mı? Sahtekar sendromu yaşayan kişiler genellikle dış görünüşlerini korumaya muazzam bir enerji harcarlar. Aptal duruma düşmemek için soru sormaktan çekinirler. Hata yapmaktan kaçınmak için zorlu görevlerden uzak dururlar. Yetkinleşmek yerine yetkin görünmeye çalışırlar. Tüm enerjileri, özgeçmişlerini, imajlarını ve dışarıya yansıttıkları kimliklerini yaratmaya gider. Stoacılar ise bizi bambaşka bir şeye odaklanmaya çağırır. Özgeçmişinizi değil, erdemlerinizi geliştirin. Onlar dört ana niteliği vurgularlar. Bilgelik, yani doğru kararlar alabilme yeteneği. Cesaret, korkuya rağmen doğru olanı yapma gücü. Adalet, kendine ve başkalarına karşı dürüstlük. Ve ölçülülük, öz disiplin ve arzularını kontrol altında tutma. Her gün biraz daha cesur, biraz daha adil, biraz daha bilge olmak için çalıştığınızda başkalarının gözünde yeterince zeki görünüp görünmediğiniz gibi endişelere ayıracak vaktiniz kalmaz. Siz kendi karakterinizi inşa etmek gibi gerçek bir işle meşgul olursunuz. Ve nihayet imposter sendromunu temelinden sarsan Stoacıların o kilit özgürleştirici sonucuna ulaşıyoruz. Siz düşünceleriniz ya da duygularınız değilsiniz. Siz onlara nasıl tepki vereceğinizi seçme gücünüzsünüz. Şunu bir iyice düşünün. Zihninizde yankılanan ben bir sahtekarım, herkesi kandırıyorum düşüncesi sadece bir düşünceden ibaret. Bu bir dizi kelime, beyninizdeki elektriksel bir sinyalden öte değil. Siz ona inanmaya karar verip onu kişiliğinizin bir parçası haline getirene kadar O ne nesnel bir gerçek ne de bir olgudur. Düşüncelerinizi bilincinizin gökyüzünde süzülen bulutlar olarak hayal edin. Bazıları parlak ve hoş, diğerleri ise sahtekarlık düşüncesi gibi karanlık ve fırtınalı. Siz bu bulutlar değilsiniz. Siz gökyüzüsünüz. Onların ortaya çıkıp kaybolduğu o sınırsız alansınız. Bir stoacı karanlık bulutlarla savaşmaz ve onları dağıtmaya çalışmaz. Sadece onları gözlemler, varlıklarını kabul eder ve onlara takılıp kalmadan yollarına devam etmelerine izin verir. Siz de ben bir sahtekarım düşüncesini fark edip ona "Ha yine mi sen" diyebilir ve sakince işinize geri dönebilirsiniz. Ona inanıp inanmamak her zaman sizin elinizdedir. İşte tam da bu noktada işin rengi değişiyor, adeta bir zihin devrimi yaşanıyor. Sahtekar sendromu bizi sorunun bizde olduğuna, yani bilgi, yetenek ya da özgüven eksikliğinden kaynaklandığına inandırır. Ancak Stoacılar derdi ki, sorun sizde değil, sizin değerler sisteminizde yatıyor. Siz yanlış ata oynuyorsunuz. O kadar. Dış dünyada, başkalarının fikirlerinde, statüde, övgülerde dayanak arıyorsunuz. Bu ise fırtınada kumdan ev yapmaya benzer. Hem istikrarsızdır hem de kontrolünüz dışındadır. Stoacılık ise temeli kendi içinize taşımanızı önerir. Rasyonel düşünme yeteneğinize, erdemli davranışlarınıza ve gerçeği olduğu gibi kabul etme gücünüze. İşte gerçek dönüşüm burada. Mücadele etmemiz gereken şey özgüvensizlik değil, başkalarının fikirlerinin bizim değerimizi belirlediği yanılgısı. Bunu anladığınız an sahtekar sendromu tüm gücünü kaybeder. Zihninizde tutunacak bir dal bulamaz. Peki kadim stoacılardan alacağımız en önemli ders basitçe şudur. Kendinizi değerli hissetmeye çalışmaktan vazgeçin ve değerli adımlar atmaya başlayın. Eylemlerinize, karakterinize ve gerçekten kontrol edebileceğiniz o küçücük alana, yani kendi zihninize odaklanın. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu kadim fikirler sizi günümüz sorunları hakkında düşündürdüyse videoyu beğenmeyi ve yeni içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Peki şimdi sıra sizde. Sizce hangi stoacı prensip sahtekar sendromuna karşı en güçlü silahınız olabilir? Görüşlerinizi aşağıdaki yorumlarda bizimle paylaşın.